Lan bir tane gemi var oldu. Gemi yok mu?
Beni konuşturmayın.
31. Uluslararası Zeytin Festivali bu akşam itibariyle başlamış durumda. Festival yürüyüşüyle birlikte alan geldi. Açılışla şu anda da stand ziyaretleriyle devam etmekte.
Arkadaşlar bunlara bizden sonra bunlar yapacak. Yaşı 60 oldu. Bizden sonra bunlar yapacak ama yani biraz kendilerini biraz yaparlarsa yani.
Yaparlar. Peki adı Zeytin Festivali dedik ve zeytin. Zeytinle ilgili ve festivalden hem zeytin konusu, şimdi zeytin hasat zamanı da hem de festivalle ilgili düşünceleriniz neler?
Çok güzel bir etkinlik. Yani bunların devamını daha da böyle teşvik bir şekilde yani yapılması. Yani köylüyü, çiftçiyi, yani bak şimdi bir tane traktör var. Burada yüzlerce traktör olması lazım.
Evet.
Yani bir tane eşek var. Yani birkaç tane de olması lazım. At yani ama güzel bir şey, güzel bir var, biraz var.
Zeytin var, zeytin var mı?
Biraz görüyorum. Benim
Yani bu yıl fiyatlar nasıl olur?
fiyatlar şimdi çok çoğunluk olduğu zaman fiyatlar düşme ihtimali var yani muhakkak.
Evet.
Onun
Hem abimiz zeytin üreticisi hem de nostalji böyle eşekle birlikte, can dostumuzla birlikte bu şekilde. Adın ne senin?
piknik alanı, he?
Adın ne?
Piknik alanım var Umur Bey'de.
Sen nereye bindin?
He?
Nereye bindin? Ata mı bindin, eşeğe mi?
Eşeği.
Evet, gerçekten çocuklarımız çünkü alışık değil bunlara. Ama işte gördüğümüz gibi alıştırmak da yine bizim atalarımızda, büyüklerimizde. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi son olarak yani bu etkinliklerin devamını diliyorum. Daha bak güzel şeyler olsun. Daha da güzel şeyler de yapılabilir.
Evet.
Yani sade zeytin değil, daha başka bir şeyler de zeytinin yanında olması bence daha güzel olur yani.
Evet, 31. Uluslararası Gemlik Zeytin Festivali kapsamında hem yürüyüşte de vardı, dikkatimizi de çekti. Tabii bizim zamanımızda bizler biliriz de şu andaki çocuklarımız bilmez. Ama canım abim torununa da <laughs> öğretmiş. Festivalle ilgili beklentiniz ve aynı zamanda bu yürüyüşe de bu etkinliğe de nasıl bir akılla buna karar verdiniz?
Nostalji olsun dedim. Hem de yani zaman gelecek bu eşekleri de arayacağız gibi geliyor yani.
Evet.
Onun için yani bu elimizde çiftlikte öylesine bakıyoruz yani. Hiç yük taşıttığımız da yok. Nostalji bir şekilde şey yapıyoruz yani.
Eskiden zeytinleri zaten bu şekilde giderdi.
Evet, eşekle atla taşıyorduk.
Değil mi?
Yani.